Merhabalar, Mutfağın Bereketi'ne hoş geldiniz. Bugün karnıyarık yapıyorum Antep usulü. Malzemeler: patlıcan, domates, biber, kıyma. Onları size göstereceğim. Patlıcanları önceden kesmiştim. Tabii tekrar göstereceğim size. Şöyle yaracağım. Burasını delmiyorum. Bakın kamerada görüküyor mu? Şu şekil. Ortasını yaracağım. Tepsiye dizeceksin. Hepsini böyle yaptım. Böyle yapacaksınız. Patlıcanlar şöyle bir ters bir düz. Yoksa tepsiye sığmaz her taraf. Bir tarafı geniş bir tarafı ince olduğu için. Böyle kalın patlıcanları seçin karnıyarık yapacaksanız. İnce patlıcandan olmuyor. Bir tanesi ayırdım, onu da size göstereceğim. Şu şekil bıçak ucuyla öbür tarafa geçmeden şöyle. Basit. Yapmaya başlıyorum. Domatesler şöyle boşluk yerlere koyacağım. Biberler de pişmeye yakın üzerine şöyle aralarına koyacağım. Bunu sonra koyacağım. Önce patlıcanları dolduruyorum. Tabi tatlı kaşığı dolusu tuz attım. Karıştırdım, onu yoğurdum. Siz karabiber atabilirsiniz, pul biber atabilirsiniz. Ben tek tuz atıyorum. Bu yemek hem hafif oluyor hem lezzetli oluyor. Köftemi önceden yoğurmuştum. Tekrar fazla yoğurmadım. Şöyle aralarına et koyuyorum. Bu şekil. Bazıları yağda kızartıp yapıyorlar. O yemek çok ağır oluyor. Bu yeterli. Bir sürü et koydum. Böyle devam ediyorum. Eti rulo haline getirip koyuyorum. Şöyle elimde rulo yapıyorum. Belki şu girmeyebilir. Et girdi mi daha çok pişiyor. Yer daralabilir. Onu size göstermek için kestim. Diğer olursa onu da koyacağım. Bakın şu tarafını kesmedim. Tek bir taraf kesildi. Bu taraf sağlam kalsın. Kesmeyin burayı. Şöyle. İki tarafı da sağlam. Şu sapları uzundu, kestim, kısalttım.
Yanıma su aldım. Arada bir elimi ıslatıyorum. Etlerime yapışmasın diye. Böyle devam edeceğim sonuna kadar. Şöyle bir ters bir düz. Patlıcan yaptım, bitirdim. Tepside yer kalmadı. Domates biber ayrı yapacağım. Ben şöyle ortadan kesiyorum. Bu yemek 5-6 kişilik. Siz kendinize göre yapabilirsiniz. Böyle tepsiye diziyorum biberler yanmasın diye alta koyuyorum. Biberler üstte kaldı mı yanıyor. Tamamdır. Şöyle domatesler dileceğim. Çok lezzetli oluyor. Hem hafif hem güzel lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum. Memnun kalacaksınız. Altına su koymadım. Suya gerek yok.
Bunları da şöyle biberlerin üstüne kapatıyorum. Açıkta kalmasın. Domates. Bunu da böyle yaptım. Yarım bardak da su koyuyorum. Su bardağıyla. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında pişiriyorum. 1 saat, 1 saat 10 dakika sürüyor. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum.